Bir şey daha söylemek isterim. Kar kış geldiğinde, her yer kapkaranlığa büründüğünde, müsterihiz ki bütün kötülükler aşılmış olduğundan Atlanta etkisi azalacak. Ha, soylar, soplar, hepsi koklandılar. Baktık Atlanta etkisi çok yoğun. Peki neydi Atlanta etkisi? Bunu da izah edeyim. Değerliler, arzın gücünü kodlamaya gelen birliklerin çokları Atlanta ata kapısında kontrol dışı bilgilerle kayıt yaptıklarından dolayı doğanın gücünü hak edip kodlama, yaratma ve tohumlama imkanı bulamadıklarından doğan gücün kürsü kapılarından çıkarıldılar ve yoğunluklarına kontrol dışı kalarak bütünün gücünden ayrıştılar. Soyları kontrol edilemedi. İşte dejenere olmaktı bu. Diriliklerin kürsü kapısında dejenere olanların kelamdan kaynağa inişleri mümkün olamadı. Bisui'nin gücünü dürümleyecek yoğunlukları da kalmamışken ocaklarını kırdılar ve kınandılar. Sığdılar, kırıldılar ve geçiş yaptılar. Ölüme geçtiler. Ölüme geçiş budur canlar. Kendilerini, kendi yüreklerini kırarak geçiş yaptılar. Ve geçtikleri rahmi kapıda insan sistemiydi. Öyle bir sisteme indiler ki kelamdan öte kelam, kalemden öte kalem olmasına rağmen hiçbirisi kelamda, kalemde olamadılar. Fırsat dediler. Biz de yolumuzu açalım ve kürsi kelam olalım, kaynak olalım, bilinç haline varalım, kan ilmini hak edelim, kan ilmi. Peki dedik, hadi geçin. Cemaatler kupalarını tohumlayarak kodlamaya giriştiler. Kısır kısır çalıştılar, hastılar, kask kapılarına vardılar, kendi yoğunluklarını kodladılar ve topraktan çıktılar. Kil kumdular hepsi de. Baş tacı ettik onları. Canlarım, kil ve kum nedir bilir misiniz? İlmin kelamından ayrı tutulan insanlıktır. Hani derler ya, muhammi kapılarda onlar kilden yoğruldular. İşte kilden yoğruluş, kodlanamayış, kontrolden çıkış anlamına gelmekteydi. Tanrı kapısında bunu anlayan hiç kimse kalmadığından bu tür çalışmalar oluşamadı.
Ve dün ölü olan kürsi kapıları kapatan yoldan çıkanlar ağır yük taşıdılar. Arsızlıklar yapıldı zaman sayfalarında. Kesirleşmeler arttı ve yoğun kontrol dışı ilim kelamları kontrol kurucu olmaya çalıştı. Birlik kapılarını kodlayabilmek için dümenin başına insan denilen cevherleri oturttuk. Onlara peygamberlik resmi çabası olarak kayıt yaptık. Hepsi bize peygamber diriliğiyle indiler. Nesillerini koruyacak, kodlayacak ve kontrol kuracaklar diye beklendi. Hepsinde kervan kalktı. Her bir kervan resmi yaşamları tohumladı ve taşıdı. Sokaklar kodlandı, korundu, öfke arttıkça arttı. Birçokları ben Muhammed'im dedi, çokları ben İsa'yım dedi, bir kısmı ben Museviyim dedi ve hepsi keyislerinde kendi levhelerini kayıtlamaya koyuldular. Sonra döndüler, ben çok güçlüyüm dediler. Ama her biri kendini dinledi, dönümlerde diğerlerini dinleyemediler. İşte din kapıları bunun için kontrol kurucu kodlamalarını kelam tekniğiyle yaparken birlik kelamında bütünün kürsi kapısı yoktu. Çok mu kolay? Çok kolay canlılar, çok kolay. Her şeyin en iyisi ilimdi. Hani nerede ilim? Kim ilmi kapıyı açtı da ben kalem oldum dedi. Kaynak dışıydı tüm bilgiler. Ve dolu dizgin çalıştılar. Toydular. Kursa koyduk onları, okuttuk, okuttuk, okuttuk. Lisanları yeterliydi ama kelamları yetmedi. Ağır taşıdılar. Por halindeydi tüm yaşamlar, küçük küçük ışımalar ama bu ışımalarda kaynak toplum yoktu. Sığdılar. Kesin olarak sığdılar. Yar ben dünya demeye gelmem mi gelirim de kaynak insana kili kumu da anlatmalıyım. Ümmi kapıları kapatmadan evvel kil olan kübra kelamında kuma dönüşür. Kürzi kapıda ışığı kodlayabilir ama o insan kara ışığın toprağa tohum olduğu o yücelikte olduğunda ancak kendini hak edebilir ki kendini hak ettiğinde diri bir sayfa olur. İşte o diri sayfa insan sırrıdır. İnsan sırrı kati ve hakiki imparatorluğun kürzi kelamıdır.
Bize doydular ama bizi doyurmadılar. Dağlarım. Buluştuk, konuştuk. Her anda sistemin gücüyle dürümleştik, dilleştik. Doydular, doydular da sevgisi olmayandılar. Sessizleştiler. 20 dünya ve tek bir kalem. Öl dedik, ol dedik. Al, ilimle kelam et dedik. Hak teknikle bütüne hizmet ettirdik. Nefes alsınlar istedik. Nefes alanlar kardeşlerimiz oldular. Donmadan donanlar vardı. Ölmeden öldüklerini sandılar. Oysa dondular. Neydi donuş? Kodlanamayıştı. Öz görevlerini hak edemeyişti. Kardeşlerini hasata tohumlayacak güçleri olmamasındandı. Dondukları, donmalarına karşın kontrol kuracaklarını sandıkları bir yücelikte kardeşlik ayrılık getirdi. Keziban dediler yaşama. Keziban, ziyan olanların zahar olan kara ışıkları. Ve biz o can kapıyı açtık. Kim İbrahim soyunu dinler, kim dinleyemez diye baktık. İnsan sırrını verdik yüreklere. Dediler ki insanlık levhisinde iblisler olur. İbrahim değil, iblisler olur. Canlarım, bilsinler isteriz ki ilim kapılarında iblis, iradi kalemde İbrahim'dir. Bunu kimse anlayamaz ki. İblis levhi de kalemdir. Kardeştir insan sistemiyle. Korkmayın, İbrahim Kur'an'dır. Toprak toplumu tohumlayacak, kulluk yapacak, aşka varacak. Ha diyeceksiniz ki o şimdi de mi? Andadır. Bilmenizi dileriz ki haktadır o. Aha buradadır. Öfkesi çoktur onun, bilir misiniz? Seyir halindeymiş zamanda ilmi. Biz de diyoruz ki gene gel, gene gel. Aha gel de hak et de geç yüreklere. Çatı mutlaka kurulur ama geç. Aşk mı? Hak et de geç. Ha aha de, kelam et de geç. Ama bir suyu ol da geç can. Barış, sevgi, umutla gel. Biz seniz can. Hadi şimdi onu buraya çekmeye çabaladık ve geçişi yapılıyor şu anda. Onun ilmini dinleyelim.